Evet sayın seyirciler, şu anda Gez Gez Bitmiyor programı Tavas'ta. Göründüğü gibi her taraf karlı, manzaralı, müthiş bir, her tarafı kar yağdı. Görüntüyü görüyorsunuz şu anda. Tavas karın tadını çıkarıyor şu anda. Biz de Gez Gez Bitmiyor programı olarak şehir merkezine gezmi ve dolaşıyoruz şu anda. Göründüğü gibi. Evet. Muhteşem bir manzara. Sayın seyirciler, muhteşem bir manzara. Göründüğü gibi. Müthiş. Her taraf kar içinde sayın seyirciler. Artık kışın geldiği belli oldu. iki bin on iki yılı şu anda karlı geçiyor. Göründüğü gibi. Muhteşem bir manzara var. Karlı hava. Her taraf. Biz çalışmalarımızı kar, soğuk, yağmur demeden devam etmekteyiz. Bütün okuyucularımıza buradan teşekkür ediyoruz. Herkese hayırlı günler diliyoruz sayın seyirciler.